Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir animasyon videosuyla daha tekrardan sizlerle birlikteyim. DH Animation yapmış olduğu arkadaşlar mükemmel 3 tane animasyonu sizlerle beraber izleyeceğiz ve bu animasyonlarımız arkadaşlar Et Adam'la alakalı üçü de bakalım bu Et Adam bizlere neler yapacak çok merak ediyorum. Bizlere neler yapacak derken tabii ki de bahsettiğim kişileri biliyorsunuz arkadaşlar. Baldi var, Hello Neighbor var, Granny var, sonra küçük palyaço vardı arkadaşlar. Yok küçük müydü lan? Yok. İki tane palyaço kardeş falan vardı. Bakalım bunlara ne yapacak çok merak ediyorum. Eğer de açık devamının gelmek istiyorsanız aşağıdan like atmayı, yorum atmayı ve kesinlikle abone olmayı unutmayın arkadaşlar. DH Animation kanalında açıklama kısmına bırakıyorum. Şöyle bir play edip başlayalım bakalım. Aha, Türkçe altyazımız da var arkadaşlar. İnşallah güzel çevirmiştir. Aha. Aa, Slendrina geliyor, Granny geliyor, Baldi geliyor. Oo, et adam şu anda evinin önünde bir şeyler satıyor galiba. Gel bakalım.
Wait for me here.
Beni burada bekleyin. Beni burada bekleyin diyor. Granny şu an ne yapacaksın? Bak kolumu da attım şöyle izliyorum dikkatli bir şekilde.
Hi, Mr. Meat. I want to buy a big piece of juicy and fresh meat from you.
Ha, senden büyük bir böyle sulu taze et almak istiyorum diyor arkadaşlar.
Hi, Granny. Fresh meat costs $500.
Ne demek? 500 dolara mal oldu mu? Oha lan, 500 dolar ne?
But it's too expensive. I don't have that much money.
Çok pahalı. Benim o kadar param yok diyor.
I'm a pensioner.
Ben emekliyim.
If you don't have any money, then get out of here.
Paran yoksa getir git buradan dedi lan. Aha, buna vermedi. Et adam şu anda et satıyordu arkadaşlar. Granny 500 dolar parası olmadığı için şu anda şey yaptı.
What if I leave you Baldi as a pledge?
Seni bırakırsam onun bir sözü var.
When I have the money and I bring it to you, you will return Baldi to me.
Param olduğunda ben onu sana getirip bana ödülleri geri vereceksin mi? Kimi getireceksin lan?
This is a good enough offer.
He? Bu yeterince iyi bir teklif.
I agree.
Kabul ediyorum.
Baldi, come here.
Babi, buraya gel babicim. Babi mi? Oğlum Baldi lan bu. Lan Baldi Babi diyor. Aha.
Baldi, you'll have to stay with Mr.
Onu he Baldi onunla kalmak zorunda kalacaksın.
Meat temporarily.
He Baldi'ymiş, ben Babi anladım.
I'll come pick you up later.
Seni sonra alırım. Sen ne dersen o diyor. Oha, Baldi'ye bak.
Well, I guess I can take the meat now.
Artık eti alabilirim.
Don't worry, Baldi. I'll definitely come back for you.
Merak etme, senin için mutlaka geri geleceğim diyor. Arkadaşlar Baldi'yi ona satmış oldu lan. Oğlum et adama Baldi'yi sattı. Vay anasını be. Granny helal olsun sana. Baldi 2 dakikada sattı ne? Vallahi helal olsun sana Baldi'ciğimi niye sattın lan? Etlerini aldı götürüyor. Taze sulu et istiyordu, aldı gitti. Bakalım geri gelecek mi göreceğiz. Merhaba Baldi'ciğim. Aha.
Well, Baldi, I have a great lab, and I'd love to show it to you.
Peki Baldi. Bende harika bir laboratuvar ve var.
I think you like it.
Bunu sana göstermek istiyorum. Hoşunuza gideceğini düşünüyorum. Aha! İnsanları almış ya lan. Aa, domuz da burada. Aha! Allah! Baldi ne hale getirmiş ya. Baldi'nin kafasını, beynini yiyor galiba arkadaşlar. Oğlum bu ne yapıyor? Dondurmuş mu? Baldi. Evet. İkinci bölüme geçtik arkadaşlar şu anda. İkinci bölümde Mr. Meat yine etinin başında. Aha, bu sefer de Granny ile beraber geldi. Vallahi Granny ile beraber geldi. Ha, Granny ile diyorum. Bak kafam karıştı. Evelyn'la beraber geldi. Evelyn'la beraber geldi.
Hi, Mr. Meat.
I brought you some money.
Merhaba Mr. Meat, sana biraz para getirdim.
Where's my Baldi?
Bedenim nerede? Büyük anne, rahatlamaya ihtiyacım var.
I need tea for Baldi but I want to invite you all for a cup of tea.
Sonuçta Baldi hepinizi bir fincan çaya davet etmek istiyor.
I haven't had guests for so long.
I will gladly accept the invitation, but I have a feeling that you want to deceive me.
Oo, uzun zamandır misafirim gelmiyor. Aha, bu sefer de Evil Nun'ı getirmiş lan.
Will you really give me Baldi back?
Beni aldatmak istediğine dair bir his gerçekten.
Granny, why would I lie to you?
Bak bak bak. Bak, Evil Nun'ı geri verecek misin diyor.
I just want to treat you and your friends to tea.
Sana neden yalan söyleyeyim diyor. Bak burada değişiklikler var arkadaşlar. Var ya sen var ya.
And I will immediately return Baldi to you.
Well, I'll agree, but if you are deceiving me, then you will regret it very much.
Bundan sonra hemen sana Baldi'yi geri vereceğim. Aha. Bu sefer Evil Nun'ı istiyor. Baldi'yi vereceğim diyor galiba. Baldi'yi sana geri vereceğim. Beni kandırıyorsun, o zaman çok pişman olacaksın. Aha, evde oturuyorlar. Bu kimin evi? Bir dakika, et adamın evi.
I'll go to the kitchen and get some food.
Mutfağa gidip biraz yiyecek alacağım. Git bakalım. Git bakalım.
Who knows where the toilet is?
Evet. Kim bilir tuvalet nerede, yoksa şimdi kanepeye işeyeceğim mi?
Otherwise I'm going to pee on the couch now.
Altına mı işeyeceksin Slendrina?
I think the toilet is somewhere outside, in the backyard.
<laughs> Sanırım tuvalet dışarıda bir yerlerde.
I went to look for the toilet.
Arka bahçede olabilir diyor. Tuvalet aramaya gidiyor arkadaşlar Slendrina'cığım. Git bakalım. Git bakalım. Şimdi burada kesinlikle Mr. Meat abim burada bir şeyler saklıyor.
What kind of room is this?
Bu nasıl bir oda?
It doesn't look like a toilet.
Aha. Tuvalete benzemiyor. Lanet olasın. Slendrina nereye gidiyorsun ya? Kafayı yedin ha Slendrina iyice.
Damn it. It's Baldi.
Lanet olsun. Aha Baldi. Baldim. Canım Baldim. Ah Baldim be. Sen böyle hallere düşecek adam mıydın be? Vay. Ha, oh hay. Aa, bu kim?
Where have you been? Why weren't you here when we arrived?
Lan bu kim? Baldi geldi. Neredeydin? Neden? Elim salatalıktı. O ne lan? Bana turşu yapmaya karar verdi mi?
No. Mr. Meat left Baldi in his laboratory in order to turn him into a pig.
Allah Allah. Büyük bir kavanoz. Baldi'yi laboratuvara götürmek için bırakmadı mı? Onu bir domuza mı dönüştürdü?
You bastard. You deceived us. We're leaving here, and you'll never see us again.
Lan bizi kandırdın diyor. Seni bir daha görmek istemiyoruz diyor. Buradan gidiyoruz diyor. Aha, et adamı kandırdılar arkadaşlar. Vallahi et adamı kandırdılar. Et adam da bunları kandırdı. Ortalık iyice karıştı vallahi.
I'll find you all and kill you.
Aha. Sizi bulacağım ve öldüreceğim dedi. Aha, Baldi şu anda yatıyor. Bu arada Türkçe altyazı arkadaşlar çok çok iyi değil. Bunun farkındayım. Elimden geldiğince zaten ben düzeltmeye çalışıyorum. Baldi yatakta uyuyor. He, burası Granny'nin evi galiba burası. Evet, Granny'nin evine geldik şu anda. Baldi yatıyor, Evelyn yatıyor, kapı çalıyor. Kim geldi? Aç bakalım Evelyn'cığım şu kapıyı. Granny'nin evinin kapısını aç bakalım kimler gelmiş. Evet, bu arada son animasyondayız. Oha!
I'll look for Baldi.
Evelyn hava...
He Should be here somewhere.
Baldi'yi arıyor. Buralarda bir yerlerde olmalı diyor. Ba Evil, ay Mr.
Okay.
Meat abim.
I'll be waiting for you here.
Aha.
Why is it noisy there?
Tamam, seni burada bekliyor olacağım diyor. Hello Neighbor'ı getirdi lan.
I have to check what's going on there.
Hello, Granny.
Ya burada ses ne diyor?
What an unexpected meeting, isn't it?
Hello Granny büyük anneciğim. Beni beklemiyordun değil mi?
Mr. Meat, what the hell are you doing here?
Senin ne işin var burada?
It's very simple.
Ne halt ediyorsun diyor.
To take your life.
Basit, canını almak için geldim. Aha.
Damn it, how did you manage to reach us that range?
Aha, kavga çıktı. Granny mi yoksa Mr. Meat mi? Et adam mı yoksa Granny mi?
Did you really think you could beat me that easily?
Hadi bakalım. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Bence arkadaşlar Granny Oy.
You're not leaving here alive.
Beni bu kadar kolay yenebileceğimi sandın diyor. Buradan canlı çıkmıyorsun. Haydi bakalım. Devam devam. Aha, Baldi de yukarıdan aşağı iniyor şu anda. O hay mı? Aha, Hello Neighbor. Kaç lan. <laughs> Kaç lan Baldi, kaç. Hello Neighbor geliyor. Aha, saklan saklan. Aferin bak, güzel taktik.
So you're caught.
Seni lanet olası yakalandın diyorsun he. Hadi bakalım Wilson'cığım, yakala oğlum. Yakala oğlum. Aç kapıyı.
Have you decided to play hide and seek with me?
Benimle diyor saklambaç oynamaya mı karar verdin? Aha, camdan atladığını sanıyor. Wilson. Lan Baldi çıkmazsana, Allah kahretmesin seni. Aşağı at onu, at onu aşağı. At onu aşağı. Vur tekmeyi. Vur tekmeyi. Bak ne yapıyorsun Hello Wilson'cığım. Aha. <laughs> Lan. Wilson. Aa, Wilson gitti. Mr. Meat gitti arkadaşlar. Bu neymiş ya?
I guess you used up all your strength to knock me down.
Sanırım tüm gücünü beni yere sermek için kullanıyorsun diyor.
Believe me, I still have enough strength to run around the earth and punch you.
İnan bana hala sana yumruk atacak kadar gücüm var diyorsun he. Oy, öyle vuruşu vurdu. Vallahi öyle vuruşu vurdu arkadaşlar et adam. Granny'e şu anda. Suratı da aldı Granny'nin. Allah, bu da gitti. Gözlere bakın. <laughs> Gözlere bakın arkadaşlar. Granny iyi misin?
Well, I don't think you'll wake up soon.
Yakında uyanacağını sanmıyorum. Evet, şu anda Baldi arabaya gelmiş. Aç garaj kapısını. Baldi kaç oğlum. Kaç, bunlar seni yakalayacak. Vallahi kaç, yakalayacak seni. Koş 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 koş. Aha. Aha. Tamam.
Stupid neighbor.
Baldi kaçtı.
Why did I take you with me?
Salak diyor.
You turned out to be a useless partner.
Neden seni yanıma aldım ki diyor. Benim için diyor işe yaramaz bir ortak olduğunu ortada diyor. Bak Granny'yi de aldı. Aha, nereye attı la Granny'yi? Aa, Granny kaçırıyor. Vallahi Granny'yi kaçırıyor arkadaşlar. Böyle bir şey olamaz. Gerçekten böyle bir şey olamaz. Bakalım burada neler olacak. Çok merak ettim şu anda. Arabasına biniyor.
Sooner or later we will meet with Baldi and Granny.
Er ya da geç Baldi senin için geleceğim diyor.
He will come to me and
Vay anasını be. Vay vay vay. Ne bölümde ama arkadaşlar. Mr. Meat evinde et satarken Granny Baldi'yi ona verdi. Daha sonra onun için geri geldi. Bu sefer de Evil Nun'ı istedi. Ben sana Baldi'yi vereceğim dedi. Ama Granny bunu yemedi arkadaşlar. Ve kavga çıktı. Bu videomuzun burada sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.